Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun en muhteşem, en özel görüntülerini, yepyeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.